Defa Emir Preldzic'i dört numara denedi son son periyotta. Dolayısıyla bu bir Galatasaray provası olarak ben gördüm sizin ekranlarınızdan seyrederken. E, dolayısıyla tabii ilk önce kendi düzenini bozmayacak diye düşünüyorum ama Shumpert e, eğer ki yüzdeli sokarsa, ki ben iki maç biliyorum Shumpert'in yüzdeli soktuğu. Biri Bornova maçı, öbürü de e, öbürü de Bam e, Tofaş maçı. İkisine de dörtte üç üçlük soktu. Çünkü üçlük sokmazsa Ermal'in ve Andric'in işini zorlaştıracaktır. Ki Banvit maçı yirmi dört dakikada sadece on sayı attı. E, Efes maçındaki bu, yani üst düzey maçları kastediyorum. Efes maçında on dokuz sayı, on dokuz dakikada sıfır sayıyla oynadı. Eğer dört numara attırdığın zaman e, vücudunda bazı şeyleri hissetmezsin. Adrenalin de yükselir. E, öyle bir atmosfer olacak. Ben e, nasıl dört numara bunu söylüyorsam Ukic de oyundan çıktığı zaman Galatasaray'ın nasıl eşleşeceği, Galatasaray Kafe Klan'ın baskıyı tam sahaya çıkartıp çıkartmayacağını göreceğiz. Çünkü Ukic çıktığı zaman ya Lindgren ya da Emir Preldzic veya Kinsey Ömer oynuyor. O anlarda da e, en zayıf rakiplere bile problem yaşıyor Fenerbahçe Ülker. Bunun nasıl olacağını hep beraber göreceğiz. Bir soru işareti bu. Ukic'in sahada olmadığında e, İbre kimin tarafına dönecek?
İşte Fenerbahçe de oyun alanına geldi sevgili seyirciler. Fenerbahçe Ülker'de.